Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizinle birlikte solo test oynuyoruz. Annemin zamanının oyunudur. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı. Neyse, şu konuyu çok uzatmadan başlıyoruz. Şuradan çekiyorum ben. Buradan çekiyorum. Buradan çekiyorum. Şimdi şuradan çekme zamanı. Şuralardan boşaltırsanız daha iyi bir sonuçla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım benim taktiğim işe yarayabilir. Umarım. Neyse, şunu şuraya atacağız. Çok kötü yoldan gittim arkadaşlar. Yanlışlıkla yanlış hamleyi yaptım. Yani kötü çıkarsam şaşmayız. Evet, şuradan atalım. Şuradan atalım. Çok kötü oldu. Çok kötü. Neyse, şuraya atalım. Şuraya atalım. Şimdi buradan. Evet, şimdi böyle yapıyoruz. Devam. Şuraya. Şuraya. Şimdi evet, buldum. Şuraya. Şuraya. Şimdi buradan